Herkese merhaba, yeni bir telefon tanıtım videosuyla sizlerleyiz. Bugün Oppo ailesinin yeni üyesi Oppo A doksan bir modelinin kutu açılımı, incelemesi, kamera ve oyun performansını birlikte inceleyeceğiz. İsterseniz hızlı bir şekilde telefonla birlikte bize kutuyla neler geliyor bunları birlikte görelim. Telefonumuzu çıkaralım. Kutu içerisinde telefonla birlikte sevgili dostlar görmüş olduğunuz gibi adaptörümüz, şöyle Type-C kablomuz var, şarj ve, e, aktarım kablomuz, kulaklığımız mevcut. Kulaklığımız, şöyle giriş kısmını da bulursak girişimiz, standart kulaklık girişimiz. Artı kutuyla beraber neler geliyor? Bir adet silikon kılıfımız, artı sim kart çıkartma aparatımız mevcut ve en önemlisi telefonumuz. Şu dağınıklığı bir önce kaldıralım. Telefonumuzu elimize aldığımızda, e, muhteşem bir görünümü görüyoruz arkadaşlar. Oppo'nun zaten şu arkadaki cam ışıklarla yansıyan arka cam paneli gerçekten güzel görünüyor. üç tane renkten oluşuyor telefonumuz. Kırmızısı, mavisi ve siyahı. Şu an elimizdeki model siyah rengi sevgili dostlar. Işıklarla beraber bayağı bir şu şeyde çıkartalım bir. Işıklarla beraber bu renk geçişlerini görebiliyorsunuz siz de. Bence çok güzel görünüyor telefon. Telefonun ön yüzeyinde, e, nano ekran koruma jelatini var sevgili dostlar. Arka panelinde görmüş olduğunuz gibi, e, dört tane kameramız mevcut. Güçlü bir flaşımız var şu kısımda. Onun haricinde şurada, e, Type-C şarj girişi, artı hoparlör kısımları, mi-, mikrofon kısımları ve görmüş olduğunuz gibi kulaklık girişimiz mevcut. Telefonun görünümü gerçekten çok güzel. Telefonun ağırlığı da çok çok iyi. yüz yetmiş iki gram bir telefon ağırlığımız var ve, e, telefonda gerçekten elde hissettiriyor. Yani o Reno iki Z'deki o ağırlık bunda yok. Hani ben açıkçası bundan dolayı çok memnun kaldım. Dilerseniz hızlı bir şekilde telefonumuzu kuralım. Telefonun içerisinde neler mevcut bunları görelim. Kamera ve oyun testlerini birlikte sunalım arkadaşlar. Telefonumuzun kurulumunu tamamladık. Telefonumuzun ekran görünümü gerçekten güzel. Işık kalitesi hani benim beklediğimden daha iyi açıkçası.
Telefonumuzun altı nokta dört inç ekranı var sevgili dostlar. bin seksene iki bin dört yüz Full H D Plus AMOLED ekran teknolojisiyle karşımıza geliyor. Ekranda şöyle kısmı ekranda, e, Corning Gorilla Glass beş teknolojisi kullanılıyor. Yani gayet de dayanıklı bir telefon ekranımız var. Oppo zaten bu yönüyle gerçekten iyi. İşlemci olarak MediaTek Helio P yetmiş işlemci hızı kullanılıyor. E, iki nokta bir gigahertz sekiz çekirdekli bir işlemci var. altmış dört bit telefonumuz sevgili dostlar. RAM olarak sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızaya sahip. Ek hafıza olarak da iki yüz elli altı gigabayt ek hafıza desteğimiz var. Telefonun görünümü gerçekten güzel. Bak şurada tepede ışıkları da görürsek şuradaki renk geçişleri gerçekten beni memnun etti. Batarya olarak dört bin yirmi beş miliamper bataryaya sahip. E, yirmi watt desteğiyle hızlı şarj desteği sunuyor sevgili dostlar. E, bu da beş dakikalık sa-, şarjla, e, iki saatlik konuşma süresi sunuyor ve otuz dokuz yüzde elli şarj seviyesine geliyor. Ne, ne yazık ki kablosuz şarj desteği yok. Hani bu üzücü bir durum. Hani benim açıkçası en çok kullandığım şey kablosuz şarj ve bu telefonda yok. E, yok demişken, e, suya ve toza karşı dayanıklılığı da yok ne yazık ki. Görüntülü görüşmeyi de sadece uygulama yoluyla yapabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi telefonumuz, hani size de böyle detaylı bir şekilde göstereyim. Görmenizi de istiyorum. Telefonun görünümü gerçekten iyi. Işık seviyeleri de iyi. Menü sistemi zaten standart. Yukarıdan aşağı olacak şekilde menüye sahip. Arkada dört tane kameramız var demiştik. E, yapay zeka teknolojisi kullanılıyor sevgili dostlar kameralarımızda. kırk sekiz megapiksellik ana kamera, sekiz megapiksellik yüz on dokuz derecelik ekstra geniş kamera, iki megapiksellik makro kamera ve iki megapiksellik derinlik kamerası var. Ön kameramız ise on altı megapiksel yapay teknolojiye sahip. Hani sizler de görün diye telefonu artı oyunumuzu da indirdik. Hani bekletmeyelim diye. Kameraya tekrar dönecek olursak kırk sekiz megapiksellik, e, düşük ışık koşullarında bile muhteşem fotoğraflar çekebilen bir ana kamerası var ve şu an Oppo'nun kamerası gerçekten çok yükseldi kamera işçiliği olarak. Şu an Apple'ın, yani iPhone'un ve Samsung'un telefon kameralarıyla yarışır durumda. Hani ben Oppo'nun telefon kameralarıyla çektiğim fotoğrafları açıkçası çok beğeniyorum ki şu son dönemde, e, T V sekizde Acun Medya tarafından da Acun Bey tarafından da reklamları yapılıyor. Gayet de güzel sonuçlar veriyor.
Ee, onun haricinde sekiz megapiksellik yüz on dokuz derecelik bir ultra geniş kameramız var demiştik. Bu ultra geniş kamerayla beraber de arkadaşlar kalabalık ortamlarda, e, fotoğraf çekerken kadrajı daha fazla kişi almanızı sağlıyoruz. Hani bununla beraber, e, muhteşem fotoğraflar çekebilirsiniz. Yani diyelim ki bir bina çekeceksin, bir manzara çekeceksin. Bu geniş kamerayla beraber bu manzarada hiçbir kadraj yapmadan, e, düşürmeden muhteşem fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Onun haricinde iki megapiksellik makro kameramız var. Daha net fotoğraflar, daha yakın fotoğraflar çekmenizi sağlıyor bu. E, yakın çekimlerde bile, e, çok güzel, çok net otomatik fo-, netleme sayesinde çok güzel sonuçlar veriyor. Yani ben bundan dolayı da Oppo'nun kamerasındaki bu düzenlemeyi, yenilemeyi açıkçası çok hani olumlu buldum. Ön kameramız on altı megapiksel. Şöyle şey kısımlarına gelirsek kameramızın içeriği, işte fotoğraf, onun haricinde portre, video kısımlarımız var gördüğünüz gibi. Otomatik H D R. Ön kameramıza de, demiştik arkadaşlar on altı megapiksellik muhteşem canlı fotoğraflar çekmenizi sağlayan bir kamerası var. Ön ve arka kamerada sevgili dostlar portre çekim sağlayabiliyorsunuz. Hani şu an fotoğraf çekmeyi seven arkadaşlarımızın çoğunda sorduğu sorulardan bir tanesi de portre. Yani kendimizi netleştirip arka planı flulaştırabilen bir sistem bu. Bu telefonda da sağlayabiliyorsunuz. Onun haricinde telefon hakkında bilgi vermek gerekirse size ne sunabilirim? Hani ne söyleyebilirim? Telefonumuz güzel, hızlı bir telefon. Hani geçişlerdeki o hızı şöyle birkaç tane dosya birlikte açalım. Telefonumuzun nasıl kasacağı konusunda şöyle bir şeyler. Yani o kadar dosyaya girdik ve ona rağmen hani iyi durumda. Bence şu an videoyu çok uzatmadan oyun testini birlikte görelim. Şimdi ne diyor? Oyun asistanına erişmek için üst tarafı şöyle erişim istiyor. Arkadaşlar, e, bu Oppo modellerimizde GameBot adlı bir şeyimiz var. E, yazılımımız var. Bu da, e, oyun severler için kusursuz bir oyun performansı sunuyor. Yani bu dokunmatiklerdeki hızı artı gecikme sorunlarını ortadan kaldırıyor ve gayet de güzel, e, oyunlar oynamanızı sağlıyor. Şöyle herhangi bir hesap, gene şey hesabı, kullanıcı, misafir hesabı oluşturalım.
Şu bekleme süresini azaltalım ya. Evet, oyunumuzu yükledik. Yani çok beklemeyelim diye. Bu arada sevgili arkadaşlar, o dediğim GameBot sistemini şuradan e, oyun alanı bölümüne girdiğiniz zaman ilk başta tabii bunu onaylamanız gerekiyor. Buradan P U B G'ye girdiğiniz zaman arka plandaki şöyle arka plandaki bütün e, uygulamaları, aramaları, işte gelen mesajları vesaire hepsini iptal ediyor ve tamamen oyuna odaklanmanızı sağlıyor. Şöyle oyunumuza geri dönelim. Şimdi oyunun içerisine bakalım bir. Nasılmış oyunumuz? Oyun hızı nasıl? Şu an için ekran ışık hızı gayet iyi. Ekranı güzel. Hani parlaklığı çok çok iyi. Ses seviyesi de iyi. Şu an sesin sonu mu acaba? Ha, şu şeyleri de iptal edelim şimdi. Takım arkadaşlarımızdan konuşup bilmediğimiz yanlış kelimeler kullananlar olabilir. Şu an hafiften bir takılma yaptı ama onu da e, telefonun yeni kurduğumuz için olduğunu düşünüyorum. Ne bakalım buradan. E, grafikler kısmına bakalım. İşte şu an dengeli modda H D moda geçiş sağlayabiliyoruz. H D R modunu sağlayamıyoruz. Şu an bu özellik yok diyor. Kare hızı yüksek olarak seçtik. Şurada e, sorulan sorulardan bir tanesi de jiroskop var mı? Jiroskopu açalım bir. İşte bu jiroskop sanırım, peki. Bu oyun oynarken ekranı böyle döndürdüğümüz durumda e, oyuncu da kendi dönüyor. Yani bizim böyle sağa sola çevirmemize gerek kalmadan şu an onu deneyeceğiz biz de sizler için. Yani gelen yorumlarda en çok açıkçası bu soruluyor. Jiroskop var mı? Bu telefonumuzda ilk kez o jiroskopu deneyeceğiz. Atlayalım ya. Ben şöyle bir uzak bir yere atlayalım ki sıkıntı olmasın.
Evet, jiroskop çalışıyor sevgili arkadaşlar. Adamın döndürmemizi sağlıyor, doğru. Yani isterseniz böyle de döndürebiliyorsunuz ama kendisi de sağlıyor. Arkadaşlarımızdan birisi arabaya binin diye uyarı yapmış. Şu an silah alıp bir kontrol edelim ses nasıl. O arada tekrardan grafiklere geri dönelim. H D olarak biz kendimiz seçtik. Dengeli modda ve e, kare hızı orta olarak kendi içeriğinde vardı. Biz bunu yükselttik. H D ve yüksek görüntü kalitesiyle oynamak istedik. E, şurada jiroskopu açtık arkadaşlar. Sırf hani soranlar için şurada dürbünde de kullanılıyor bu. Ha, şuradan bir ev alalım. Eve girip yorumlarda e, <laughs> öldürdüğümüz kişileri bot olarak söylüyorlar. Arkadaşlar biz burada e, açıkçası oyun oynamaktan ziyade bu oyunun performansını size göstermeye çalışıyoruz. Ve sizden ricam e, bu yorum kısımlarına hani tanıtmamızı istediğiniz oyunları ve oyunlarda nelere hani dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela Brawl Stars oyununu tanıtmamızı istiyorsunuz. Açıkçası ben Brawl Stars'ı bilmiyorum. Hani nelere dikkat etmem gerekiyor. Onları yazarsanız ben de onlara göre bir sonraki çekeceğim videolarda onlara da dikkat ederim. Veya da hani yorumların alt kısımlarına hani merak ettiğiniz, hani YouTube'da veya da harici yerlerde videosunu göremediğiniz şeyleri, telefonları hani yorum kısmına yazın. Biz o modeller üzerine çalışma yapalım. Yani çünkü çalışmalarımızın çoğu hani YouTube veya da harici yerlerde pek Türkçe tanıtımı olmayan telefonlar üzerine. Hani bu yüzden çok fazla da video koymuyoruz. Tamamen amacımız size olmayan telefonları göstermek. Yani Türkçe yorumu olmayan telefonları göstermek. O yüzden mümkün olduğu kadar buna dikkat ederekten videoyu çekiyoruz. Bu zaten hani sizin kanalınız. Siz ne isterseniz onu çekiyoruz ki bu A doksan biri de yorumcumun bir tanesi istediği için çektim. Açıkçası A doksan bir çekmek gibi bir planımız yoktu. Hani buradan yorumcumuza da selam olsun. Hani ismini şu an tam hatırlayamıyorum, özür diliyorum ama onun için çektik. Hani siz de çekmemizi istediğiniz bütün telefonları yorum kısmına yazarsanız biz de sizler için telefonları çekim sağlar ve sizlere gösteririz. Telefon açıkçası iyi, güzel. Hani sesi de gayet tok.
Açıkçası ben beğendim. Hani çok bir, bir şey öldürmeye falan gerek yok galiba ya. Hani oyundaki hızı açıkçası gördünüz. Hani kimse de yok ya, hani biriyle bir çatışma sağlayalım. Aynen ya, yeterli bence. Sesi çok tok geliyor. Ha, şurada birini gördük. Aha. Vallahi tam kapatacakken birini gördüm, bakayım bot mu normal kişi mi? Artık kim kimi öldürürse. Ha, mermimiz bitti. Ha, dürbünü de varmış. Bu ne? Nerede? Aha. Ne tarafta? Burada da bir kişi var. İkinci kişiyi öldürdük. Burada bir tane daha saklanıyor. Üçüncüyü de öldürdük. Vallahi tam kapatacakken şansınıza herkese öldürmüş olduk. Oyun testi bu kadar arkadaşlar. Telefon hakkında ekstra bilgi vermem gerekirse şey kısmına bakmak istiyorum. İğne ve sim kart yuvasını niye açamadık? Görmüş olduğunuz gibi bir tane hafıza kartı ve bir tane sim kart yerimiz mevcut. Yani bu sanırım yurt dışı versiyonları için şurada bir tane sim kart, ekstra sim kart yeri oluyor. Yani şu anki modelimizde bir tane sim kart ve bir tane de hafıza kart yerimiz oluyor sevgili dostlar. Ee, biraz şuradaki bakayım, delik kısmı şey olduğu için, geniş olduğu için, bütün iğnelerle olmadığı için sadece kendi iğnesiyle sağlayabiliyorsunuz bunu. Telefon hakkında söylemem gerekenler bu kadar. Ha bir de şey şarkı açayım da ses nasılmış onu birlikte görelim. Bakayım ne? Aa, benim kanalımı açayım. A yetmiş ikinin tanıtımını yapmıştık. Onu açalım sizler için.
Kanalıma bu arada abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar bu tarz videoların devamı için.
Herkese merhaba. Yeni bir telefon tanıtım videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü telefonumuz Oppo ailesinin yeni çıkartmış olduğu modellerinden bir tanesi Oppo A yetmiş iki. Şimdi hızlı bir şekilde kutu açılımı sağlayayım.
İşte telefonumuzun ses seviyesi de gayet iyi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, telefon hakkında sormak istediğiniz bütün soruları alabiliriz. Hani kullanıcılar ve yani ben tarafından veya da arkadaşlarım tarafından sorularınızın bütün hepsine cevap vereceğiz. Hani arada kaçan sorular oluyor. Bunun için sizden özür diliyoruz. E, bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hani bu kanal dediğim gibi sizlerin kanalı. Hani sizler için biz bu videoları çekiyoruz. Hani YouTube'da göremediğiniz videoları, göremediğiniz tanıtımları çekmek amacımızla hani başladık bu yola. Teşekkür ediyoruz. Şu an hani bin beş yüzün üzerinde abonemiz oldu sayenizde. Daha da ilerlediğimiz durumlarda, daha da farklı modlarda, daha da farklı sistemlerde video çekmeye çalışacağız. Şimdiden alacak bütün arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın ve yorum kısmına yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.